Hop. Hoppa. Tamam, şunu da yapalım. Tekrar başlayalım. Evet. Gençler, bugün havalı hareketler yapacağız. Ne havalı hareketler? Sadece elini kaldır. Ver bakayım. Havalı hareketleri. İşte böyle. Buradayım. Buradayım ha. <clears throat> Hop hoppa. Babaanne saklası. Uy. Hoppa. Evet. Tamam, Spiderman dengesi bu. Evet, evet. İşte bu. Gel bakayım sen. Bakın şimdi hop. Hop. İşte bu. Hop. Evet. Hı hı. Hı. Evet. Hoppa. Evet, hadi evet. Hop. La kamerayı kırdın Osman. İyi misiniz? Tamam. Bak babaanne sizi yapar. Siz burada kalın. Hoppa. Hop. Onun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Yes. Evet, tamam. Hadi gelin şunu izleyelim. Ben şunu... Hı? E, ne yapacaksın? Ne yapmaya çalışıyorsun? Videoya montaj yapacağım. Kırpma vakti. Şöyle yapalım burayı. Kısaltalım hop. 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 Evet. Ve bitti. Şimdi bunu dışarı aktaralım. Gel bakayım babaanne. Vay canına geldi. Hadi izleyelim. Hey. Bakın bu videoyu YouTube'a ekleyelim ve bir sürü para kazanalım. E, YouTube neresi? İşte YouTube burası. Vay canına, YouTube burası demek. Hadi o zaman kanal açalım. Hoppa. Evet, hadi. Create kanal please. Hop. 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 Publish, publish. İşte bu ilk videomuzu yayınladık. O şuna bakın. Evet. Efekt çok güzel olmuş. Hadi yenisini çekelim. Tamamdır. Bak, patlama efekti. Hı. Tamam, şuraya koyalım. Evet. Bu efekt de daha güzel oldu sanki. Hı? Yeni bir video daha çekelim. Evet. Şöyle Oldu mu? Tamam, bunları yerleştirin. İşte bu kadar. Şununla bir çizim yapalım. Bütün efektlerden almalıyız. Tamam Necmettin, şöyle gel. Tamam. Hı hı. Tamamdır. Durduralım. Efektleri getirdim. Tamam, onu birazdan yapacağız. Hı. İşte böyle. Evet. Alın. Hı? Ha, tamam, şöyle yapalım. Hayır, böyle değil ya. İşte böyle. Şunu da şöyle. Bakalım. Yavaşlat. Evet, oldu. Hmm. Evet, bunları koyalım. Hı hı. Şöyle. Bir sürü efekt. Şunu alalım. Tamam, şunu da alalım. Boys, şunu da alalım. Tabii starting. Boş ver. Şöyle yapalım bunu da. <laughs> Tamam. Ah, koydum. Bir sürü efekt. Alın şunları. Hadi bakalım. Bunu dışarı attım. Hadi. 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 E, ne? beş saat kırk iki dakika mı? E, hadi. Ama düzgün oyna şunu. Ah, geldi. Yine mi? Al. Hmm. Bakalım. Aa, nereye? İyi çekmedik sanki. Bir şey yanlış yaptık. Öf, bir şey yanlış yaptık. Hadi bakalım. Neyi yanlış yaptık ki? Çocuklar bir sürü efekt koymuşum şuraya. Tamam, şimdi deneyelim. Evet, geliyor. Hadi bakalım. Evet, çok güzel. Süper on üç versus Granzilla. İşte bu kadar.
Çok güzel oldu, evet. Resmen film gibi. Böylece para kazanabiliriz. Bir dakika, bu da kim? Necmi, bu senin babaannen falan mı? Ne bileyim oğlum, babaannem. Ee, selamünaleyküm. Allah, bu babaannemse valla beş lira alırım. Ne haber? Ne yapıyor bu? Sen, aa, hey, ne yaptığını sanıyorsun sen? Evet. Bunu sor, ne yapıyorsun? Bunun sonu kötü olacak ha. Gel lan buraya. Al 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 bunu, al al al. Al. Uzak durun benden. Gel gel buraya bakalım. Al. Kadir nerede? Bak Kadir. Ne? Ne yapıyor bu? Koşun. Gel buraya. Ha. Hayır. Gel buraya. Bu işimiz bitti. İşimiz bitti. Şimdi geri bakalım. Alın şunları. Hadi bakalım. Saldırın. Gel buraya. Hayır. Onlara zarar verme. Kafa vuruyorlar. Al bakalım. Bu bir tane hasar bile almıyor. Yardım edin. Al bunu. Bunu. Cabbar. Geliyorum. Al. Al bunu. Gittiler mi? Ne gibi, sen iyi misin?
Ne yapıyor bu? Çabuk. Evet, tamam. Sayfayı kapattı. Onu çöpe atalım. Tamamdır. Aa, aa. Gel buraya. Tamamdır. Beni rahat bırakın. Gel buraya. Bu çok güçlü. Ne haber? Zıpla. Ne haber babaanne? Bye bye. Tamam, artık belki çöp virüslü olabilir ama bel- belki dikkat edersek bir şey olmaz. Evet, anında gitti. Fotoğraf çekilelim. Evet. Tamam, oldu sanki. Hı? Ha, yorum almaya başladık. Hı?